Evet arkadaşlar, Ege'nin biliyorsunuz kavurucu sıcaklarında ben de bir soğuk içecek alayım dedim. Soğuk içecek dolabın yanına geldik. Aa, aman Allah'ım. Fuse kavun ve çilek aromalı içeceği varmış. Şöyle hemen alayım, dolabı kapatayım. Soğuğu dışarıya kaçmasın. İyice bastırınca kapanıyor onlar. Şimdi gelin masaya geçelim. Evet arkadaşlar, aldım şimdi. Üstünde yazıyor ki kavun ve çilek aromalı içecek. Fuse Tea'nin yeni. Şöyle mor şişesi var. Hemen açayım. Bir tadına bakayım. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Mükemmel. Bir yandan çilek kokusu, çilek tadı geliyor. Bir yandan kavun tadı. Ama mükemmel bir karışım yapmış Fuse. Fuse de buradan beni gör. Vallahi mükemmel yapmışsınız. Ellerinize sağlık. Tekrardan bir tadına bakayım. İnanılmaz. Kesinlikle deneyin bunu. Eminim ki siz de benimle göreceksiniz ama aşağıya linkini koyacağım. Oradan gidip satın alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay. Like atmayı unutmayın.